Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şu an Kanada'dayız tabii ki de. YouTube kanalımızda da takip ediyorsunuz, biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Calgary şehrine geldik biz genel olarak. Ee, bir haftadır e, buradayız.
Evet, son günümüz. Ev bu şekilde. Birazdan havaalanına gideceğiz. Yani akşam uçağımız var gece. Ee, toparlanıyoruz. Yorucu bir uçuş olacak. üç gün. üç gün Kanada'ya varış. Bakalım arkadaşlar. Deneyimlerimizi e, aktarırız videolarda. Görüşürüz. İyi günler. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi İstanbul'dayız. Ee, gece uçuşumuzu bitirdik. Hatay'dan geldik. Şimdi tekrardan bağlantılı uçuşumuz var Zürih'e. Ee, Türk Hava Yolları'yla. Türk Hava Yolları'yla Zürih'e gideceğiz. Zürih'ten de e, oradan da Toronto'ya biletimiz var. on saatlik bir uçuş. E, bakalım e, bu şekilde. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Pasaport kontrolü de e, geçiyoruz şimdi. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten aktarmalı uçuş, transit. E, Zürih'te de e, transit geçiş var. Yani e, bir vizeye herhangi bir şey istemiyorlar. E, bakalım. O Zürih'te de e, video paylaşırım zaten. E, bilgileri aktarırım. Bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Evet, şimdi burada da yeni e, milli arabamız var arkadaşlar. Tork'u gösteriyoruz. Tork milli aracımız. Evet, yeni çıktı. Mühendislerimiz bayağı çalışmış. Gayet iyi. Tork. Puan veriyoruz.
Ee, biz nasıl bilet aldık ucuza? Onu anlatmak istiyoruz arkadaşlar. Ee, Türkiye'den Kanada'ya gelmek çok masraflı. Ee, biz de bilet aldık. Biz e, iki ay öncesinde bilet almıştık. Ona rağmen çok e, biz yüksek tutar verdik. Ama yine indirimli. Örnek veriyorum. E, biletlere baktığımızda e, İstanbul'dan Kanada'ya e, toplam e, arkadaşlar yirmi beş bin otuz bin, yani iki insan için e, söylüyorum bu tutar. yirmi beş bin otuz bin fiyat çıkıyor arkadaşlar. E, tabii bu ben şimdi size e, link altında da e, şeyler bırakacağım. Firmalar ve e, sayfalar bırakacağım. Hangi siteden ne almanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Türk Hava Yolları'nın İstanbul'dan Toronto'ya e, aktarmalı e, Zürih veya e, hangi şeydi? Almanya'da Almanya e, ve Zürih aktarma var. İsviçre aktarmalı. E, Almanya'da da Lüksemburg aktarmalı arkadaşlar. E, Lüksemburg aktarmalı ve Almanya aktarmalı iki firma değiştiriyor Türk Hava Yolları. Ama Türk Hava Yolları'ndan almanızı tavsiye etmiyorum kendi sayfasından. Çünkü neden? E, çok yüksek tutar çıkıyor arkadaşlar. Skysair ve e, kiwi nokta com var ve bir iki link daha var. Ben onları da size vereceğim. Zaten bu iki e, uygulama üzerinden e, arattırdığınızda örnek veriyorum. İstanbul, Toronto, e, Toronto, Calgary e, veya farklı bir yer. Hangi güzergahsa sizin gideceğiniz şehirler, oraya arattırdığınızda size en uygun e, fiyatlar ve tarihler çıkıyor. İster takvim olarak bakarsınız, en uygun orada var. İster tarih olarak bakarsınız. Sayfa üzerinde var arkadaşlar. E, bu şekilde arattırdığınızda size uygun tarih ve e, şeyi bulabilirsiniz. E, tutarı bulabilirsiniz. E, zaten firmalar da e, çıkıyor. Örnek veriyorum Skysair'de e, bir e, çok firma çıkıyor. Örnek yirmiye yakın fiyat size çıkıyor farklı firmalarda. O firmalardan e, tıkladığınızda firma sizi farklı sayfaya yönlendiriyor. Bunlardan da korkmayın arkadaşlar. Biz bu şekilde bilet aldık. Kiwi nokta com'a yönlendirdi bizi. Kiwi'den de bir farklı sayfaya yönlendirdi firmanın sayfasına, uçak firmanın. O sayfa üzerinden aldık ve gayet e, memnun kaldık. Yani e, gelirken İstanbul'dan e, Zürih aktarmalı yaptık biz. İsviçre aktarmalı. E, İstanbul Zürih e, Türk Hava Yolları ile geldik arkadaşlar. E, yaklaşık üç buçuk saat sürdü. E, üç buçuk e, saat de e, bizim aktarma süremiz vardı. Zürih'e indik. üç buçuk saat de aktarma süresi. Bagajları almadık zaten. Türk Hava Yolları ve Kanada e, Airlines anlaşmalı olduğu için direkt e, transfer geçişten geçtik. E, bir pasaport kontrolünden geçmedik. E, uçaktan indik arkadaşlar. Bir koridor vardı. O koridoru takip ettik. Transit geçiş zaten. E, yaklaşık sekiz saati geçirmedikten sonra, yani diğer aktarmalı uçağınız e, bir sekiz saat e, Mesafe yoksa, yani sekiz saat aşarsa vize istiyorlar arkadaşlar. Buna dikkat edin. En önemli şey bu sekiz saat kuralı. sekiz saati aşmadıktan sonra hiçbir şekilde sizden e, vize istemiyorlar. Kanada vizeniz yetiyor zaten arkadaşlar. Kanada vizenizde tekrardan bir koridoru izliyorsunuz. Bir bagaj, bir hiçbir şey e, almıyorsunuz. Zaten size İstanbul'da bize yaptıkları için biliyoruz. İstanbul'da iki tane e, uçak bileti veriyorlar. Bir e, İstanbul'dan gideceğiniz yer, yani Zürih veya Lüksemburg uçuşu, iki yerde aktarma var. Bir de İngiltere'de var arkadaşlar. İngiltere'yi kesinlikle seçmeyin. İngiltere genelinde London veya farklı e, şehirlerinde İngiltere ülkesi vize istiyor arkadaşlar. E, birkaç arkadaşımız gitti. Biz de onlardan e, duyduk. Vize istemişler. Çok e, mağdur olmuşlar havaalanında. Çok yüksek meblağlarda transfer e, vize ücreti ödemişler. E, buna gerek yok arkadaşlar. Lüksemburg, e, Almanya aktarması veya Zürih aktarmasını seçin. Bunlardan korkmayın çünkü e, Lüksemburg aktarmasından da arkadaşlarımız gitti. Yani Toronto'ya. E, hiçbir şekilde e, sıkıntı yaşamamışlar arkadaşlar. Biz de Zürih üzerinden gittik. Bize de hiçbir şey sormadılar. Zaten Kanada vizeniz e, yetiyor arkadaşlar. Direkt geçişlerde. E, bir sıkıntı yaşamıyoruz. üç buçuk saat havaalanında bekledik. O sırada bir şeyler yedik, bir şeyler içtik. Biraz dinlendik. E, üç buçuk saat sonra tekrardan e, Canada Airlines'ın e, uçağına bindik. E, zaten ba- e, bagaj falan direkt transfer geçişte geçti. Kabin bagajımız vardı ve e, kabin bagajlarını aldık. Uçağa geçtik arkadaşlar. Sonrasında on saat uçuş vardı arkadaşlar.
Şimdi e, Toronto uçuşuna başlıyoruz arkadaşlar. Zürih havaalanındayız. Bakalım, uçak bayağı büyük. on saat uçuş var. Bakalım inşallah iyi gider. E, her şeyi paylaşacağım. Tamam.
E, Kanada Airlines'e Toronto'ya gidebilmek için Zürih'ten Kanada, e, Toronto'ya on saat e, uçak e, sürdü arkadaşlar uçuşumuz. on saat içerisinde iki de, e, defa e, yemek verdiler arkadaşlar. E, gayet güzeldi yemekleri de, uçak içinde ikramları da güzeldi.
E, Canada Airlines'ın tavsiye ederim arkadaşlar. E, uçak rahattı, battaniye, yastık falan da verdiler. E, dinlene dinlene yani yorucu oluyor ama e, konforluydu, gittik yani. Sonra Toronto'ya indik arkadaşlar. Toronto'dan Calgary'ye uçağımız vardı. Toronto'da pasaport kontrolü, e, burada work permit falan, biz iş vizesini falan e, havaalanında çıkartıyoruz. Yani bu şekilde sistem. E, pasaport kontrolünden geçmeden bizi e, farklı bir yere aldılar arkadaşlar. Orada e, tüm ülke vatandaşlarını aldıkları yere aldılar. Üç buçuk saat falan orada bekledik. E, bu e, iş vizesini, e, üç, e, work permit'i çıkarabilmek için e, üç buçuk saat orada bekledik.
Work permit.
Sonra memur çağırdı. Nereden geldiniz? Ne e, evrakları falan istedi. Vizemizi istedi. E, sonra bizi bekleme yerine aldı. Bir yarım saat içinde bize e, iş vizemizi verdi arkadaşlar. E, iş vizemizi verdikten sonra e, tekrardan biz e, Toronto havaalanı zaten çok büyük arkadaşlar. E, üç farklı e, terminal var. Birbirlerinin arasına trenle geçiyorsunuz. Biz ik- e, ikinci terminale geçebilmek için treni kullandık arkadaşlar. Birinci International, e, uluslararası havaalanı, oraya inmiştik. Sonra ülke e, ikinci terminal de arkadaşlar, e, ikincisi de e, Kanada içi e, uçuşlar için. Biz ikincisine trenle geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar e, Toronto'dayız. Toronto'ya yeni geldik. Bagajları falan teslim aldık. Şimdi tekrar uçuşumuz var ama on saat bir bekleme süresi var. E, bekleme salonuna gidiyoruz ve çevrede ne var? Yemek falan. Böyle şeyler ve birkaç de e, şey işi var. Evrak işi var. E, Word e, belgesi falan çıkaracağız. Yani iş e, Work permit, evet doğrudur.
Work permit.
Biraz
Sonra yaklaşık bir yedi, altı buçuk yedi saat havaalanında e, arkadaşlar yemek yedik ve biraz uyumaya çalıştık koltuklarda. Bu şekilde, çünkü sabah uçuşumuz vardı altı kırk beşte. Sonra e- tekrardan registrasyon yaptık bu e, şeye gelebilmek için. Yani Toronto'dan Calgary'ye uçağımız vardı.
Ve ayrı bilet aldık.
Tekrardan e, ayrı bir bilet aldık arkadaşlar. Çünkü aldığımız bilet İstanbul Toronto'ydu. E, İstanbul'dan Toronto'ya. E, Zürih'e aktarmalıydı. Bu bitti. Tekrardan biz e, gelmeden önce araştırmıştık. Toronto'dan Calgary'ye geleceğimiz şehre ayrı bilet aldık arkadaşlar.
Bağlantılı uçuşumuz var ama bakın arkadaşlar, bu kadar insanlar bekliyor. Şey yok. Bir tane work insan yok.
Görüyorsunuz. Rezillik.
Onu da e, West Air diye bir firma var. O da zaten buranın e, Kanada içinin en uygun bilet e, veren firması ve konforluydu arkadaşlar. Ona bindik. Tekrardan üç buçuk dört saat e, dört saat e, Toronto'dan Calgary'ye uçuşumuz vardı arkadaşlar. Sonra Calgary'ye geldik arkadaşlar. Calgary'ye indik havaalanına. E, tabii ki de çok soğuk. <laughs> Sonra bagajlarımızı falan aldık. E, bu şekilde e, bagajlarımızı teslim aldık. E, gideceğimiz yere bizi karşılayanlar vardı. E, burada host ailemiz vardı yani. Tanıdığımız aile vardı. Onları, e, onlar bizi karşıladı. Bu şekilde şehre geldik arkadaşlar. Size e, sayfa e, üzerinden linkleri de paylaşacağım aşağıdan. Nasıl uyguna bilet alırsınız, hangi yolları izlersiniz. Bu şekilde videomuzu izleyip şey yaparsanız e, anlarsınız arkadaşlar. Bir de size tavsiyem arkadaşlar, kesinlikle örnek veriyorum. E, İstanbul'dan e, Toronto'ya gelecekseniz e, İstanbul Toronto alın. Veya İstanbul'dan Vancouver'a mı gitmek istiyorsunuz? E, Calgary'e mi gitmek istiyorsunuz? Birçok eyaleti var Kanada'nın. E, hangi eyaletine? Ottawa'ya mı gitmek istiyorsunuz? Direkt bilet almayın arkadaşlar. Tamam, direkt e, bilet fiyatlarına bakın. E, ayrıyeten e, size tavsiyem ayrı ayrı alın. Biz örnek veriyorum, İstanbul'dan Calgary'ye direkt uçuş aldığımızda çok yüksek meblağ çıktı. seksen bin e, tutarında iki kişi bilet tutarı çıktı arkadaşlar. seksen bin T L. Bu çok büyük bir tutar. Ama e, İstanbul Toronto baktık. Fiyat e, yarı yarıya indi. E, daha aşağı indi. Sonra İstanbul, e, Toronto'dan Calgary'ye baktık. Çok zaten uygundu arkadaşlar. E, size tavsiyem farklı uçuş alın. Örnek veriyorum. İstanbul'dan Toronto'ya geldiniz. Toronto'da, e, Toronto'dan da gideceğiniz güzergahı alın arkadaşlar. Bu şekilde daha e, ekonomik oluyor. E, ve hiçbir sıkıntı da yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Biz zaten bu şekilde geldik ve çok e, memnun da kaldık. E, firmalar da iyiydi. Bu şekilde arkadaşlar. E, tavsiyelerimiz bu kadar. E, linkleri de e, şey yaparsanız, e, bakarsanız linkler üzerinden de zaten e, en uygun tarihler ve e, uçuşları bulursunuz arkadaşlar. Gideceğiniz tarih ve saate. Firmalar da bu şekilde. Lüksemburg, e, Almanya ve e, Zürih, İsviçre aktarmalarından kesinlikle e, düşünmeyin, korkmayın. sekiz saati aşmadıktan sonra hiçbir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. E, videomuzu bu şekilde sonlandırıyoruz. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sizlere e, verimli bilgiler aktardığımızı umuyoruz arkadaşlar. Biz bu şekilde yol izledik. E, izlediğimiz yolu aktarıyoruz ve çok da araştırdık. E, Bu şekilde arkadaşlar tamamlıyoruz videomuzu. E, sayfamız yeni olduğu için arkadaşlar sayfamıza e, abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı e, unutmazsanız seviniriz. Ve videoları da arkadaşlar sayfamızı e, sevdiklerinizle ve e, çevrenizdeki insanlarla paylaşırsanız sayfamızı büyütürüz ve bize de e, bu şekilde ilham olur ve size e, daha verimli videolar üretiriz arkadaşlar. E, şimdiden herkese teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar. Sağlıkla kalın. İyi günler.